Beni en iyi sen anlarsın Yasemin. Mine'yi ne kadar özlediğini biliyorum. İşte ben bu hasretin yıllardır bin katını çekiyorum Yasemin. Kızımın sesini duymayalı, yüzünü görmeyeli yıllar oldu. Artık yaşlandım. Bu kadar özlem çekmeye gücüm yok. Burak'la sana haber yolladım. Çünkü buraya geleceğini biliyordum.
Buraya geleceğimden o kadar emindin yani.
Güzelliğini annenden, inadını benden almışsın. Bana o kadar benziyorsun ki Yasemin. Haberi duyar duymaz geldin. Yok anneannem böyle bir şey yapmaz, Mine'yi yetimhaneye bırakmaz demedin. O kadar yalvarmama rağmen gelmediğin konağa geldin, karşıma dikildin hesap sormak için.
Ben kardeşimi korumak için geldim.
Biliyorum. Ne olur izin ver, izin ver ben de ailemi koruyayım. Pakize'yi de al buraya gel. Yanımda, kanatlarımın altında güvende ol.
Neden onu daha önce korumadınız Münevver Hanım?
Tamam, ben de insanım. Benim de hatalarım olmuştur, bilmiyorum. Ben yıllarca kızımın dönmesini bekledim. Dönüp beni dinlemesini. Ama dönmedi. O güne kadar sarıldığım tek şey anılar oldu. Bu odanın duvarlarına saklanmış olan anılara, aile kokan, evlat kokan anılara.
Ne kadar ironik. Evlatlarına sarılmak varken onların anılarına sarılmayı tercih eden bir kadın.
Sen Pakize'yi özlemediğimi mi düşünüyorsun?
Neden onu korumadınız Münevver Hanım? Neden gitmesine izin verdiniz? Neden sen ailenden vazgeçtin? Şimdi beni annemi özlediğine inandırabileceğini mi zannediyorsun?
Seni inandırmaya çalışmayacağım Yasemin. Kendin anlayacaksın onu ne kadar özlediğimi, hasretini çektiğimi.